Evet, gelelim ana konumuza. Ana yemeğimiz ne olsun? Aklımda bir sürü fikir var. Ne bileyim kuru fasulye olur, imam bayıldı olabilir, Edirne yaprak ciğer olabilir.
Abi, acaba diyorum.
Hı. Hayır.
Hı?
Sakın hayır, hayır düşünme. O olmasın, onun vakti geldi mi ya? Ya! Of, of! Tam 6 senedir elimi sürmüyorum ben.
Aa, ne oluyor? Ben anlamıyorum bir şey.
Efendim, onu yapınca ben 3 gün kendime gelemiyorum.
Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız.
Adem abi, lütfen abi, kızım için ne olursun abi bunu yapabilirsin.
Tamam. Ana yemek etli yaprak sarması. Hadi meydan! Hadi bakalım. Evet, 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 Adem.
Adem, Adem, Adem diye bağırıyorlar. Ha. Ama ben bu bağırmanın nedenini çok iyi biliyorum.
Abla yapma lütfen.
No,
Abla.
Anne gözünü seveyim be kurban.
Hayır.
no, no, no. Şimdi dostlar, taktiksel bir değişikliğe gidiyoruz. Ana yemeğimiz zeytinyağlı yaprak sarması. Hadi bakayım dostlar, kazamız mübarek olsun.
Evet sevgili takipçilerim. Bu akşam iftar için harika bir menü hazırlıyoruz. Şimdi saymak gerekirse öncelikle...
Oğlum çekme, çekme.
Ay anne abartma ya.
Aa, Allah Allah. Ben zeytinyağlı yaprak sarmamın formülünü hiç kimseyle paylaşamam. Paylaşmam. Ha, ecnebiler kolasının formülünü paylaşıyor mu? No.
Ay anne abarttın ya. İyice abarttın. Tamam çekmiyorum, çekmiyorum.
Bana bak, bana bakın. Bu artık sadece bir yarış değil. Bu bizim onur ve gurur mücadelemizdir. Ona göre, tamam?
Tamam anne, tamam.
Dürdane, 268 tane yaprak çıkart bana. 270 yapalım, 2 fire verebiliriz.
Aa, bu kesin sayıyı nasıl bildiniz?
Tecrübe efendim, tecrübe. Bu kadar olacak. Ne kalın ne ince. İşin püf noktası budur.
Hı.
Sizinki ince yalnız, sizinkinden olmaz.
Münevver Hanımcığım, abim gençliğinde dünyaya sarma sarmak için geldiğini düşünürdü. O derece yani.
Ayıptır söylemesi, 3 tane birinciliğim var madalyonlu.
Aa, bunun yarışması da mı var?
Ne olabilirdi tabii çünkü milli spor olması için başvuruda falan bulunmuştu abim.
Yalan mı? Yani bu yaprak sarması bizim milli yemeğimiz değil mi?
Evet.
Bunu saran da milli sporcu olmaz mı efendim?
Bravo.
Evet, ben yarın bakanlığa gidiyorum. Tekrar o dilekçeyi tazeleyeceğim.
Ya, Adem Bey, geliştirilebilir bir fikir bu.
Mesela?
Mesela sarıyorsun, bir yandan koşuyorsun. Şimdi şey gibi 100 metre, maraton, olimpiyatlar gibi düşünün. Engelli. Hani bak sarıyorum orada.
Ha.
Taceddin Bey verir misiniz şunu?
Ha.
Verir misiniz? Mındar ettiniz ya. Çekilin şuradan.
Rüzgar. Bak bakayım nasıl olmuş. Tadına ha. Nasıl? Çok beğendi, çok güzel olmuş. Bayıldı, bayıldı. Baban nerede? Kim bilir nerede?
Sen de yemek yapar mıydın Yatır dede?
Ben mi? Ben bunların yaptıklarının hepsini tek başına yapardım, tek.
Sen o zaman hep birinci miydin?
Birinci mi? Git bak içeride bir albüm var, onu bana getir. Heh. Getir getir. Aç bakayım şimdi onu. Bir sayfa daha aç. Bak şu köşedekini görüyor musun? Köşedeki fotoğrafı. İşte ben bütün yarışmalarda hep altın kazanırdım, altın.
Altın mı? Bize hediye çeki dedi Ramazan amca.
Aman sen Ramazan amcana bakma. Onun cebinde akrep var. Kim bilir o çeki de nereden bulup getirdi? Bedavaya getirecek ya. Ha. Böyle yarışmalarda altın verilirdi, altın.
Anne, baba.
Ne oldu Pelin'ciğim?
Büyük ödül altınmış.
Nasıl? Aa! Gerçekten altınmış. Evet.
Aa.
Para için yapın istemedim ki çocuklar. Motivasyonunuz altın olsun istemedim.
Ben size sormuştum Ramazan Bey, dedeleriniz de böyle mi yapıyor diye ama...
Ama dedelerimiz bugün yaşasalardı onlar da aynı şeyi yaparlardı.
Hayatta yapmazdım.
Ramazan Beyciğim, çok haklısınız. Ramazan Bey'i bu kadar sıkıştırmamıza gerek yok arkadaşlar. Yani önemli olan iyilik yani. Ödül sadece bir motivasyon. Öyle değil mi efendim?
Aferin Adem. Aferin. Vallahi dedelerimiz şu an senin halini görmüş olsalardı seninle gurur duyarlardı.
Allah rahmet eylesin hepsine gani gani inşallah.
Cimriliğine beni alet etme Ramazan. Ya niye gurur duyayım?
Taceddin.
Dedem?
Sen de bir şey söylesene yavrum.
Hadi aslan torunum, hadi aslan torunum. Emirzadelere yakışan bir cevap ver.
Şimdi dedem, ben bugün bir şey öğrendim ki... takım olmak var ya, takım olmayı gerektiği.
Bravo.
Yani?
Yani dedem işte hakkımız neyse onu vermeniz gerekir.
Evet.
Yani.
Tamam o zaman. Birinci gelecek takımın üyelerine birer altın.
Güzel. Bak bu şimdi olur. Tamam.
Ama çeyrek.
Olsun.
Ama yemekleri en leziz ve en güzel şekilde yapacaklar.
Yapacağız.
Hadi bakalım.
Yapılır.
Akşama görüşüyoruz iftarda. Unutmayın birer çeyrek.
Aha, tamam.
Hadi görüşürüz.
Çık çık.
Biz kazanacağız biz.
Avucunu yalarsın.
Sen yalarsın.
Göreceğiz. Hadi benim takım.
Rüzgar aç bakayım ağzını. Nasıl ya? Aç ağzını ya. Ya Havva teyze ya. Bu orucum yemem diye tutturdu bu Rüzgar. Havva teyze.
Hiç uğraşma, seni duymaz. Full konsantre.
7 saat 35 dakika hiç yerinden kıpırdamadan sadece sarma sarmışlığı var anne.
Bir de büyük ödülü duydu ki.
Abla! Abla tavuk yanmış ya. Baksana şuna, kapkara olmuş bu. Ne olmuş buna ya? Bunun yenisini yapmak lazım ya. Ne zamandır böyle?
45 dakika oldu.
5 dakika. İyi, tam yoğunlaşmamıştır daha. Dur bakayım. Dur tamam. Abla! Tavuk yanmış, tavuk yanmış, tavuk. Ne yapalım? Yenisini yapmak lazım. Ne yapalım?
Cengiz, içinden ne geliyorsa onu yap.
Emin misin?
Bir dakika, bir dakika. Şu anda tarihi bir ana tanıklık ediyoruz.
He?
Evet, içinden ne geliyorsa onu yap. Eminim.
Canım ablacığım benim, çok teşekkür ediyorum. Seninle aynı yolda yürüdüğüm için çok mutluyum. Mesudum, bahtiyarım, sağ olun. İçimden ne geliyorsa onu yapacağım oğlum.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Olmuyor ya, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Beceremiyorum. Beceremem tabii, çok normal. Ben 6 senedir yaprağa elim değmiyor ya. Of, bittim ben, tükendim galiba.
Abi saçmalama ama ya. Olur mu öyle şey? Birazcık hamladın sadece. Bir başlasan aslında harıl hurul gelecek. Hadi bakalım hadi.
Bir tane daha deniyorum.
Ay abi gerçekten sen var ya dersizlikten ders çıkartıyorsun başına ya. Ay bir de evlat özlemi çeken analar var. Onlar ne yapsınlar abi? Bir düşün.
Dudu sen de gerçekten abarttın ya.
Abla çok rica edeceğim. Sen de benim acımı küçümseyip durma. Hay bizim aynı evin içinde bu kadar saat ayrı kaldığımız hiç olmadı. Ay özledim ben çocuğumu, ne var yani canım, Allah Allah.
Tamam uzatmayın, kesin bırakın. Bırakıyoruz ya, tamam. Yarışmadan çekiliyoruz. Olmuyor, beceremiyorum. Baksana kalınlığına, baksana ya. Olmuyor. Bu parmaklar normal sıradan alelade parmaklar haline geldi.
Abi saçmalama, o altına benim ihtiyacım var, anladın mı? Benim o yoga dersine gitmem gerekiyor. O yoga hocası Türkiye'ye ilk defa geliyor bir kere, anladın mı? Benim kemiklerimi düzeltecek. El parmaklarına kadar düzelttiklerini söylüyorlar.
Ne dedin sen?
El parmaklarına kadar.
Ne dedin?
El parmakları.
Ben bu tekniği nasıl unuttum ya? Ah, ah! Şimdi hatırladım.
Büyük aşçı Sarmacıbaşı Hamit Efendi'nin bir lafı vardı. Eğer zorda kalırsanız, eğer çıkmaz sokaktaysanız bu tekniği uygulayın derdi.
Ne tekniği abi o?
Çıkık serçe parmağı tekniği. Yapacağım ben bunu.
Emin misin?
Eminim. Ya herru ya merru. Özür dilerim serçe parmak. Biraz acıyor, biraz acıyor da merak etmeyin, kırılmadı. Yerinden çıktı. İşimiz bitsin, ben onu tekrar yerine takacağım. Bu çok önemli teknik için. Bunu bilerek yaptım. Çünkü niye? Masanın kenarına geldiği zaman bu yaprağı en iyi sardığın teknik oluyor. Çok önemli.
Ama bu delilik Adem Bey.
Delilik değil efendim. Bu bir tutku, bu bir aşk, aşk! Taceddin ne durumdasın sen?
Çok iyi durumdayız Adem Bey, hiç merak etmeyin. Benim cephede her şey çok iyi gidiyor. İftardan yarım saat önce tatlımız hazır.
Güzel, harika.
Yani siparişini ona göre verdim. Tak diye getirecekler.
Ne? Sipariş mi verdin?
He. Ne yapayım Adem Bey, ben irmik tatlısı yapmayı bilmiyorum ki.
Oğlum niye baştan söylemedin ya?
Sormadınız.
Dışarıdan gelecek tatlıya nasıl güveneceğiz biz? Of Taceddin ya, of! Dudu, İnşallah sende iyi haber vardır. Ne durum?
Vallahi ben iyi haber vereceğim de Pelin çorbanın tadına bakmıyor ki.
Kızım bak şuna hadi.
Midem çok bulanıyor baba.
Ya ucundan birazcık.
Hayır, çok bulanıyor.
Abi ne yapsın çocuk ama sabahtan beri tatlının üstüne tuzlu, tuzlunun üstüne tatlı, onun üstüne yağlı derken çocuğun midesi bulandı. Ne yapacağız şimdi? Kim bakacak bunların tadına?
Ben bakarım. Ben bakarım Dürdane Hanım tadına. Ne yapayım artık? Yakarım ben sizin için orucu. Kazasını tutarım sonra.
Aferin sana.
Taceddin Bey bayılıp duruyorsunuz zaten. Lütfen karışmayın. Abi baksana ya, durum gayet kötü durumda. Bir B planına ihtiyacımız var.
Aklında bir şey var mı?
Madem yengem bu durumu bir savaş olarak görüyor, o zaman savaşta her yol mübahtır abi.
Olmaz. Onursuz bir galibiyettense onurlu mağlubiyeti tercih ederim. Savaşacağız. Sonuna kadar savaşacağız.
Ne bu gaza gelmeler ya?
Hadi.
Peki sizin bu organizasyon kaç gibi biter?
İftardan sonra siz çayları dağıtırsınız. Sonra da biz dağılırız. Çok fazla uzun sürmez.
Yalnız çay ekstraya girer, bilginiz olsun.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok demek ki.
Bugün de aksilik maç var. Kötü bir zamana denk geldi. Ne yapsak bilemedim ki.
Sizde maç yayını var mı?
Yok, bizde yok. Komşu dükkanda var. Orada 250 ekran dev bir televizyonda izliyorlar. Biz de buradan izliyoruz. Çok güzel oluyor.
Lütfü abi locada boş yer var mı?
Loca mı kalır oğlum bu saatte? İlk günden satılıyor o. Ama istersen lambader arkası var. Orayı vereyim.
Orası neresi oluyordu abi ya?
Bak şurası. Ekranın bir kısmını kapattığı için ben lambader arkası diyorum.
Ben bir arkadaşlara sorayım abi, ona göre haberleşiriz.
İyi sen bilirsin canım. Bak orayı da kaparlar, haberin olsun. Gördüğünüz gibi maç akşamları böyleyiz, fullüz. Çok kötü bir zamana denk geldi sizin bu organizasyon.
Ne yapalım canım? Her şeyin bir ederi var tabii ki.
Ya. Peki aklınızdaki eder ne kadar eder?
Hediye çeki kabul eder misiniz?
Hediye çekimi.
Abimin altın gibi bir kalbi olabilir ama benim şu anda gerçek bir altına ihtiyacım var. Hava. Yok. Hava zaten olmaz. Ahu. Yok. Ahu'ya 4 gün anlatsam 4. günün sonunda belki bir ihtimal anlar, o da çok geç olur. Berkecan. Berkecan'ın zaten kendi grubuna hayır yok. Eh be Cengiz ya. Neredesin şu anda, tam benim sana ihtiyacım olan. Kapıya gel. Siz var ya siz Cengiz Bey. Sizi arayacağımı nereden bildiniz ha? Not falan.
Öyle yani biraz hayat tecrübesi diyelim. İnsan tanıma içgüdü, insan sarraflığı gibi her neyse. Konuyu fazla uzatmayayım. Kaçtan bozduğumu mu merak ediyorsunuz?
Neyi?
Yemek bozumu. Yemeğe kaçtan? Şöyle ki bir yemek bozumu, bir yemek bozma 100 lira, 2 200, 3 300 ama hepsini birden bozmamı isterseniz 500 lira.
Siz bayağı paket sunuyorsunuz yani.
Öyle öyle, her bütçeye uygun çünkü öyle düşündük yani. Nedir kararınız?
Hepsi birden çok acımasız olur aslında ama.
Hı hı.
Neyse riske girmeyelim. Hepsini bozun siz.
Tamam.
Ah, benim iyice tutulmuş. Bunlar ne yapıyor acaba? İçeride hazırlıklar nasıl gidiyor?
Hayırdır Adem Efendi?
Ha?
Sen içeriği mi gözetliyorsun?
Ama ne gözetleyeceğim seni ya? Allah Allah. Yalıncı keseri gibi hep kendine yontuyorsun. Seni gözetleyecekmişim.
Ha.
Yoruldum biraz çıktım. Hava alayım, belim tutulmuş.
Bana bak.
Hı.
Uzun uzun oturmanı gerektirecek yemekler mi yapıyorsun sen? Ha?
Seni hiç ilgilendirmez, tamam mı?
Hı.
Allah Allah. Stresten belim tutuldu. Bir tut soğuk mu aldım? Ne yaptım?
Hı.
Terlediysem.
Öyledir.
Aa, senin elinde pirinç kalmış. Sen pirinçli bir şeyler yapıyorsun.
Ay, yok ya, şey mutfakta bir şey alırken şey olmuş kalmıştır canım. Aa.
Tabii tabii. Hatırlıyor musun? İlk tanıştığımızda da elinde pirinç vardı.
Pardon, elinize pirinç yapışmış.
Ay şey... Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu arada ben Adem.
Ben de Havva.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Üçüncü geleneksel yaprak sarması sarma yarışmasının galibi Adem Yılmaz.
Ben
Evet! Evet işte bu! İşte bu hak yerini buldu. Bravo sen! İşte bu.
İtiraz ediyorum! İtiraz ediyorum!
Neye?
Etli yaprak sarması mı olurmuş ha? Sizi dava edeceğim. Hepinizi dava edeceğim. En başta da seni dava edeceğim.
Yaprak sarması dedin etli olur hanımefendi.
Zeytinyağlı.
Etli. Ne var ya ne var? O gün ben yarışmayı kazanmıştım ama sen de benim kalbimi kazanmıştın.
Şşt! Bana bak Adem, duygusallığın sırası değil şimdi. Bugün güçlüler ve iyi yaprak saranlar ayakta kalacak. Yani
Yani ben!